O savaşta bu defa bunlar yer almadan yaptıracaklar o işi.
Bundan bahsediyorlar.
Teksas'ta oturacak, Bağdat'ı bombalayacak. Bilmem nerede oturacak, Londra'dan bilmem nereye vuracak. Buradan orayı ya da Müslümanı Müslümana kırdırtacak. Anlatabiliyor muyum? Afrikalıyı Araplara kırdırtacak. Bu savaşın çıkma tarihi ezoterik açıdan ve enigmatik çağ itibariyle ben size söyleyebilirim. Ne de ama bir dakika, bu hipotetik bana göre. Bana göre hipotetik. Çıkması gereken onların belirlediği tarihi söylüyorum. Aytunç Altındal'ın kendi fantezi dünyasından, komplosundan söylemiyorum. 2021'dir. 2021-25 arasında bu olayın gerçekleşmesi. Bekledikleri Mecidiye Savaşı diye dedikleri hadise 2021'de. Benim bildiğim şekliyle söylüyorum, 2021'dir. 25'te de bitecektir. 25 yılından sonra da ne İslamiyet'in büyük ölçüde ağırlığı kalsın diyorlar. Müslüman diye birileri kalsın ama İslamiyet'in ağırlığı kalmasın, sayısal üstünlüğü kalmasın ama bu tarafta da Katolik Kilisesi kalmasın dedikleri budur. Büyük İsrail projesi. Değil mi? Adamların bayrağında bile iki tane mavi çizgi var. Nedir onlar? Dicle ile Fırat.
Evet.
Yani iki tane mavi çizgi koymuş bayrağına. Dicle, Fırat. Adamın bayrağında bile bu var yani. Bayrağında bile bu var. Dolayısıyladır ki İsrail ve İsrailli Yahudi olarak değil, Siyonistler olarak dikkat etmek lazım. Antisemit olunamaz. Olunmamalıdır da. Ama antisiyonist olunur. Antisiyonist olunur ve çünkü Siyonizm bir ideolojidir. Ve bana sorarsanız Siyonizm Yahudilerin de bir numaralı düşmanıdır.